Çocuk gibi resim yapıyor sadece. Oysa siz hafızasını kaybettiğini söylüyorsunuz. Geceyle gündüzü zor ayırt edene kadar şok tedavisi uygulamaya devam edin.
Ben bir şey yapmadım. Bırakın beni. Doktor lütfen.
Şurada biriken yaprakları ateşe verdi.
Yalan.
Şuraya bakın.
Hayır.
O yaptı. O yaptı.
Ama doktor lütfen. Raga ve Siyah. Siyah. Ragav, Ragav, Siyah, Siyah ve ben. Ben.
Hepimiz seni çok özlüyoruz. Kavi de çok özlüyor. Her gün fotoğrafınla konuşuyor.
Bana kalırsa Virac'ı öldürme planını birkaç günlüğüne ertelesek iyi olur.
Hayır. Rana'ya ulaşabilecek sadece 4 kişi var. Ben, sen, Viraj ve o Jagira.
Güz Masalı yeni bölümüyle Cuma akşamı Kanal 7'de.